Sonsuza dek evet.
Evet. Cihan senin olmayacak.
Belediye başkanımızın bana verdiği yetkiye dayanarak ben de sizleri karı koca ilan ediyorum.
Anne! Ne oldu? Mukadder anne! Hançer! Hançer iyi misin? Cihan! Cihan! Cihan!
Merhaba sevgili dostlarım. Gelin dizisinin bu yeni bölümünde fırtınalar kopuyor. Her sahneyle yüreklerimize dokunan, nefesimizi kesen bir tempo ile ilerliyor. Evet, büyük sezon finaline yaklaşırken her şey adeta çıldırıyor. Metin ve Beyza. Bu ikilinin sinsi planları artık sadece bir oyun olmaktan çıkıp hayatları yakıp yıkan bir cehenneme dönüşüyor. Beyza kendini hastanede hapsetmek zorunda kalacak mı? Metin bu acımasız planını gerçekleştirmek için elinden geleni yapıyor. Müdüre para yediriyor, ilaçları değiştirmeyi teklif ediyor. Amaç sadece Beyza'nın oradan çıkmaması. Beyza'nın dünyası paramparça olurken Metin'in gözü kararmış intikam ateşiyle herkesi şaşkına çevirecek hamleler yapmaya devam ediyor. Ama mutluluk ne kadar uzak görünse de umut her daim bir yerde saklıdır. Hançer ve Cihan. Bu iki yürek tüm engellere rağmen mutluluğa adım adım yaklaşıyor. Fakat mutluluğun önündeki engeller hiç kolay aşılacak türden değil. Gelinliği yırtılan Hançer çaresizce gözyaşlarına boğulurken Cihan onun yaralarını sarmak için sessizce büyük bir sürpriz hazırlıyor. Bembeyaz yeni bir gelinlik, masum ve saf bir umut gibi. Ancak Hançer'in içinde tuttuğu sırlar, sessizlik, geçmişten gelen tehditler bu güzel anları zehirleyebilir. Sessizliği belki de onun sonunu hazırlayacak. Ve Beyza'nın öfkesi. Babası Nusret ile yüzleşmesi yürekleri burkuyor. Bu yüzleşme sadece sözlerle değil, bıçakların çekildiği, kanın aktığı bir hesaplaşmaya dönüşüyor. Beyza'nın içindeki fırtına patlıyor. Babasını bıçaklıyor. Nusret hastaneye kaldırılırken Beyza'nın önünde artık kaçınılmaz bir karanlık var. Metin ise Beyza'nın cezasını çekmesi için hastanede yeni oyunlar kuruyor. Bu karanlık plan Beyza'nın hayatını kökünden değiştirecek. Hançer'in karnındaki bebek henüz dünyaya gelmemiş, adeta kaderin ince bir ipi gibi sallanıyor. Beyza üç ayda bebek dünyaya getirirken Hançer'in taşıdığı umutlu yaşam hala bilinmezliğin içinde.
Bu bekleyiş, sessizlik diziye büyük bir gizem ve gerilim katıyor. Düğün yaklaşıyor ama bu düğün belki de hiç beklenmedik bir felaketin başlangıcı olacak. Suzan, Metin ve Beyza üçlüsü. Bu karanlık üçgen mutluluğa gölge düşürmek için yeniden bir araya geliyor. Planları sinsice, tehlikeli ve acımasız. Ama Cihan her şeyi anladığında, işte o zaman gerçekler gün yüzüne çıkacak ve büyük bir hesaplaşma kaçınılmaz olacak. Düğün tarihinin erkene alınması sadece bir tarih değişikliği değil. Bu karar yaklaşan tehlikenin alarmı gibi. Kan mı akacak, sevgi mi kazanacak? Sezon finalinde yaşanacaklar kalpleri yerinden oynatacak ve o özel an. Hançer gelinliği yırtılmış, gözyaşları içinde. Ama Cihan yanında. Ona her zamankinden daha güçlü sarılıyor. Gözlerindeki sevgi aldığı o yeni gelinlikte parlıyor. Bu sadece yeni bir elbise değil, umudun, sevginin simgesi. Fakat geçmişin gölgeleri ağır ve derin. Hançer'in içinde sakladığı sırlar, konuşmadığı gerçekler. Eğer sessizliğini bozmazsa bu düğün bir kabusa dönebilir. Sevgili dostlarım, bu bölüm aşkın en güzel haliyle entrikanın en karanlık yüzünü bir araya getiriyor. Her sahnede yüreğimizin derinliklerine dokunan anlar yaşanıyor. Eğer siz de bu karmaşık karakterlerin kötülüklerine son verilmesini, Hançer ile Cihan'ın gerçek mutluluğa kavuşmasını istiyorsanız, videomuzu beğenip yorumlarda düşüncelerinizi mutlaka paylaşın. Unutmayın, her yorumunuz, her beğeniniz bu hikayenin daha da büyümesine destek oluyor. Bir sonraki analizde tekrar buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.